Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Birinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Birinci soruda yanıtımız Edirne olarak açılmış. Sabit frekanslı bir dalga kaynağı ile üretilen dalgaların düşey kesiti şekildeki gibi olup P L arasındaki yatay uzaklık yetmiş santimetredir. Tamam, bakacağız birazdan. Dalga kaynağı dakikada doksan dalga ürettiğine göre buradan da frekansı çekeceğiz galiba. Dalgaların yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu bir hatırlayalım. Hep söylüyoruz. X eşittir V T'den çıktı bağıntımız. Periyodik dalgalarla alakalı olarak hep şunu söylemeye çalışıyorum. X eşittir V T'den kendin de yapabilirsin anlamında. Periyot kadar sürede dalgaların kat ettiği mesafeye biz lambda diyoruz. Böyle kullanabilirsin. Ha, efendim T yerine bir bölü F de koyabilirsin. T eşittir bir bölü F frekans bağıntısı var. O zaman bizim bağıntımız lambda F'ye gelir. Neden bunu tercih ediyorum? Çünkü bak dakikada doksan dalga ürettiğine göre diyor ya. Ben o zaman burada şöyle bir şey diyebilir miyim? Dakika dediği şey altmış saniyedir. altmış saniyede yazayım şöyle. Tamam mı? doksan dalga üretiliyorsa tekrar eden o hareketin bir tanesinin ne kadar sürede yapıldığını merak ediyoruz. Bir saniyede ne kadar dalga üretilir dediğimiz zaman bu sorunun yanıtı frekanstır arkadaşım. E o zaman buradan frekansım benim galiba ne çıktı? doksan bölü altmış geldi. O da galiba üç bölü evet iki saniye üzeri eksi bir ya da H Z diye, Hertz diye yazılabilir. Buraya kadar yani bir şeyleri bulduk. Şimdi geldi sıra şu yetmiş santimi değerlendirmeye. Şimdi bakın arkadaşlar şurada şuradan başlamış ya, ben tam dalgayı size göstermek istiyorum. Periyodik dalganın bir tanesi dört parçadan oluşur. Tamam, şöyle bu tam dalga. Bunların da böyle tam ortalarından şöyle bölersek lütfen dikkat. bir, iki, üç, dört, tamam mı? Bak aynı mantıkla burada da var. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç tıkandı. Yani burada bir tane tam dalga var. Bir tane de üç parçalık dörtte üçlük dalga var. Bakın burada dört var, üç de burada var. yedi parça var. Dikkat edin, yedi çeyrek diyeyim isterseniz. yedi parça dedim artık. yedi parça var. yedi parça yetmiş santimmiş. O zaman bir parça şurası yani on santim oluyor. O zaman bizim hani tam dalga dediğimiz kısım. Şurası tam dalgadır. Lambdadır. Tam dalga. Ne oluyor? dört parçadan oluştuğu için burası kırk oluyor. Ha, şimdi gel. Bak şimdi. Şu bağıntı var diye arkadaşlar. Bunu bir göreve çağıralım artık. Bizden zaten sürati ortamdaki yayılma hızını istiyorlar. V eşittir lambda. Lambdayı buldum. kırk çarpı frekans üç bölü iki. Nefis. iki ile kırkı sadeleştiriyorum. yirmi. Buradan da altmış santimetre bölü saniye geldi. O zaman yanıtım ne olur? Edirne olur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. İkinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. İkinci soruda yanıtımızı Edirne açmışız. Boş uzayda yayılan elektromanyetik dalgaların, elektromanyetik dalgaların yani yayılması için ortama ihtiyacı yoktu. Yani ona lütfen dikkat. Mekanik dalgaların vardı. Aşağıdaki niceliklerden hangileri e, kesinlikle birbirine eşittir diyor. Tamam, bir bakalım şimdi burada neler olmuş. Şimdi e, şöyle bir şey. Hızı ortam belirliyordu. Boş uzayda yayılmaktan bahsediyoruz ya. Yani o anlamda bağıra bağıra geldik hızlarının büyüklüğü diye. Şimdi e, bu, bu tamam yani sonuçta. Bu tamam. Yani e, burada şöyle bir şey diyebiliriz. X eşittir V T. Hızı ortam belirler, frekansı da kaynak belirler. Şimdi frekans hangi e, ışığın olduğunu bilmiyorum ki ben. Kırmızı ışık mı yayılıyor, mavi ışık mı yayılıyor? Yani dolayısıyla ona bağlı olarak genlik, yani enerji. Bu ikisi aslında aşağı yukarı aynı. Yani e, bunları bilmiyoruz kesinlikle. Tamam mı? Ama x, x eşittir V T dediğimiz zaman periyot kadar sürede kat ettiğimiz mesafeye lambda diyorduk. T yerine de istersek bir bölü F diyorduk. Yani V eşittir lambda F çıkıyor, bak dikkat edin burada. Hızı ortam belirliyordu. Yani frekans da kaynak tarafından belirleniyordu. Ona göre takılıyorduk. Yani burada yanıtımız bağıra bağıra Edirne oldu. Bunu daha fazla uzatamayacağım. Hızı ortam belirliyor, frekansı da kaynak belirliyor. Işıktan bahsediyorsak kaynak mesela kırmızı ışık gönderiyorsa, mavi ışık gönderiyorsa buna bağlı olarak frekansı değişiyor. Buna bağlı olarak enerjisi değişiyor. Buna bağlı olarak genliği değişiyor. E, dolayısıyla şimdi sen e, burada diyelim ki aynı ortamda hızlar hani sonuçta sabit ya. E sen şimdi frekansı arttırırsan dalga boyu ona göre azalır ya da tam tersi. Bunu da bilemiyorum yani ne olduğunu. Yani bana söyle hangisini seçtiğini, ben de ona göre dalga boyu büyüktür küçüktür diyeyim. Ama burada farklı frekanstaki ışıkların dolayısıyla dalga boyları da farklı olacaktır. Ama hız ortam tarafından belirlendiği için tabii ki de hızların büyüklüğü aynı olacak. Onun için yanıtımız Edirne. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Üçüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Üçüncü soruda yanıtımızı Edirne açmışız. Şekilde aynı yayda oluşturulan X ve Y atmalarının titreşim yönleri verilmiştir. Tamam. Bu ucunun aşağı indiğini, burada da bu ucunun aşağı indiğini söylüyor. Buna göre şöyle ilerleyelim. Doğu batıyı da alalım için yani şey. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burası aşağı iniyorsa bu biraz sonra mesela atıyorum kafadan şurası da aşağı inecek. Yani siz şöyle bir şey çizeceksiniz birazdan. Burası da aşağı inecek, burası da aşağı inecek. Sırası gelen aynı hareketi yapacak. O zaman X'in doğuya doğru gittiğini söyleyebiliriz. X batıya doğru hareket etmektedir diyor. Bu gitti. X doğuya doğru hareket etmektedir. Tamam, doğru oldu bu. Şimdi aynı mantıkla Y'ye bakıyorum. Bu aşağı indiyse birazdan bu nokta da aşağı inecek. Yani şuraya doğru gelecek. O zaman galiba şekil şöyle bir şey olacak. Tamam mı? Şu.
E o zaman bu ne tarafa gitti? Batıya doğru gitti. Y batıya hareket etmektedir diyor. Doğrudur diyoruz. O zaman yanıtımız Edirne oluyor. Şöyle bir daha bakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Dördüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Dördüncü soruda yanıtımızı Denizli açmışız. Şekil birde birbirine K ve L noktalarından eklenmiş X, Y, Z yaylarından X'te oluşturulan baş yukarı atmanın, bu önemli, Y ve Z yaylarındaki yansıyan ve iletilenleri şekil ikideki gibi olup atmaların genişlikleri D X, D Y, D Z'dir. Bunları verdi. Tamam. Güzel, her şey ifade edilmiş. Şöyle bir alalım şekli de. Tamam. Şimdi baktığımızda der ki efendim buna hoppa çize, çizmeyelim onu ben. Ama şöyle bir yapalım da birden gitti o. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada baş yukarı gönderilmiş bir atma var ve buradan takla atıp geri döndüğünü görüyoruz. Bakın böyle gelmiş. Takla attığına göre burası sabit uç etkisi yapar. Sabit S B T diye yazayım ben burada. Yani ne demek bu? Bu taraf hafif, tamam mı? Bu taraf ağır oldu. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Hafif demek, yani yükünüz hafif, hızlı hareket edersiniz. Ağır demek yavaş demek. Tamam mı? Ağırın olumsuz bir anlamı var galiba. Hani yani burada yani taşınan yük anlamında düşünelim, yani eşleştirelim. Ağır olunca da yavaş hareket ediyorsun. Dolayısıyla bakın herhangi bir atmanın genişliğiyle alakalı olarak şunu söyleyelim. Genişlik dediğimiz mesafe şurasıdır. D dediğimiz olsun, D olsun, X diyeyim fark etmez. Atmanın hızı çarpı delta T. Delta T nedir? Atmanın oluşturulma süresi, atmanın iletilme süresi, atmanın yansıma süresi. Bu delta T kesinlikle hepsi için aynı. O zaman hıza bakıp genişlikle eşleştirebiliriz ya da tam tersi. Tamam mı? Burada o zaman bu arkadaş, şimdi burası e, hızlı, burası yavaş oldu ya, bu ikisini karşılaştırıyorum. Dolayısıyla hızlı olan yerde D X, D Y'den ne olacaktır? Büyük olacaktır. Bu ne? Hani bu o tarafa gitmiş, bu tarafa geri gelmiş hiç fark etmez. Bağıntı budur arkadaşlar. Yani siz ortama enerjinizin bir kısmını diğer ortama aktarabilirsiniz. Dolayısıyla genliğiniz giderek enerji kaybettiğiniz için küçülebilir. Ama genişlikte hızınızdan kaybetmezseniz hızı ortam belirler. Ortam değişmediği sürece hız değişmez. Delta T süresi de tekrar ediyorum. Başlangıçta ilk atmanın üretilme süresi neyse iletilme, yansıyan hepsi için süre aynıdır. O anlamda hızlı olan yaydaki genişlik D X büyüktür D Y olacaktır. Buna bir eyvallah diyelim. Şimdi geldim ikinciye. Bu şimdi böyle geldi bakın arkadaşlar. Bu tarafa doğru geliyor. Çünkü gelen nasılsa iletilen de öyledir. Bu böyle geldi. Ana bir bakıyoruz aynen geri dönmüş, tamam mı? Aynen geri dönmüş. O zaman burası serbest uç etkisi yapmış.
Tamam mı? E o zaman bu nasıl olacak? Burası bu sefer hani maviyle yazdıklarıma lütfen dikkat edin. Ağır. Burası hafif yay olursa, karşında hafif yay olursa sen buraya serbest uç etkisi yaparsın. Tamam mı? E o zaman aynen gelmiş. Şimdi o zaman burası hızlı olan yer oldu. Ağır olan arkadaş, maviyle yazdıklarım Y ve Z'yi karşılaştırıyorum. Yani sonuçta e, yani baktığınızda hızlı olan yerde hani bu iletilenin genişliği de bu yansıyanın genişliğine göre tabii daha büyük olacak. Yani D Z büyüktür D Y olacak. D Z büyüktür D Y burada da dedik. Ama bak şimdi ne oldu? Yani tamam biz Y yayına ağır dedik, tamam mı? Ağır dedik ama bir bakıyorsun bu taraf hafif. Hafif. Yani iyi de ona bağlı olarak tabii ikisi de hızlı. Tamam mı? Hızlarını ikisi de hızlı ama X ile Z'yi direkt olarak karşılaştırabileceğim bir bilgi yok. Sadece daha hızlı olduklarını söylüyorum. E, karşılaştırma durumum yok. Ne bir uzaklık var ne bir şey var. Hani buradan öteye geçme miktar olarak verilse, şu uzaklık verilse, burada da bu uzaklık verilse, hani o bağlantı noktalarından ne kadar yani sürede, ya o da yok. Hiçbir şey yok. Yani o zaman siz üçüncü önermede bir şey söyleyemezsiniz. Yanıtınız Denizli'de kalır. Onun için zaten kesinlikle sorusu. Yanıtımız Denizli oldu. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Beşinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Beşinci soruda yanıtımız Adana olarak açılmış. Bir dalga leğeninde dalga kaynağının yaydığı periyodik dalgaların tepelerinin üstten görünüşü şekildeki gibidir. Dalga tepeleri kırmızı çizgilerle belli edilmiş, tamam mı? Ee, efendim işte buna göre bu görüntünün, görünümün nedeni aşağıdakilerden hangisi, aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Nedeni için aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Okuyabilseydim. Evet, şimdi baktığınızda bu çıkan ilk dalga arkadaşlar. İlk dalga bu. Tamam mı? Son dalga da bu. Şimdi ilkten sona doğru baktığınız zaman şu anda burada lambda var. Lambda bir, lambda iki, böyle yapalım. Lambda üç, tamam mı? Böyle, böyle burada da lambda dört, tamam mı? Ne olmuş? İlk çıkan dalgadan son dalgaya doğru, yani lambdada bir küçülme olmuş. X eşittir V T mantığıyla gidiyorduk periyodik dalgalar için. Periyot kadar sürede dalganın kat ettiği mesafeye de lambda diyorduk. İstersek T yerine bir bölü F de koyabiliriz. V eşittir lambda, yani ne olacak? Yani F diye de ifade edebiliriz. Böyle bir şey. Tamam mı? Bu. Bakın ilk dalgada yani e, hızın sabit olduğunu düşünürsek, tamam mı? Frekansı dalga boyuyla eşleştirirsek ilkten sona doğru, bak kaynağa en yakın dalga sondur. Unutmayın bunu, tamam mı? İlk dalga buydu. Son çıkan dalga bu. İlkten sona doğru o zaman lambda küçülmüş. Demek ki frekans artmış. O zaman kaynağın frekansı <laughs> artmıştır. Doğru oldu. Hangileri doğrudur ya? Hemen de yakaladık ha. Neyse. Diğerlerine bakalım. Ee, şimdi kaynaktan uzaklaştıkça derinlik. Ha bak böyle de olabilir. Derinlikle de alakalı olabilir.
Şuradan kaynaktan uz- Hoppa. Kaynaktan uzaklaştıkça eğer derinlik artarsa, tamam mı? Dolayısıyla hız artar. Dolayısıyla lambda artar. O zaman da tabii ki de kaynağın hani frekansının değişmediğini kabul edeceğiz. Derinlik artması lazım. Ama derinlik azalmaktadır diyor. Gitti. Kaynağın titreşim genliği. Arkadaşlar yandan bu üstten görüntü. Üstten görüntüye bakıp da kaynağın genliği ile alakalı fikir sahibi olamazsınız. Bakın şöyle şöyle ya, bak diyelim ki sen bunun genliğini arttırırsan dalga boyu değişmeden, lütfen dikkat. Yani şurada lambda diyorsun ya buna. Buradaki lambda hani gene aynı dursun. Genlik sonuçta denge konumuna olan uzaklıktır. Şurada şu mesafedir yani. E burada sen bunu göremezsin ki zaten. Bununla ilgili bir fikrin yok. Kaynağın frekansı zaten artmıştır. Evet demişim ben. Bu da olmaz. Kaynağın titreşim genliği büyümektedir, küçülmektedir. Genlikle alakalı bir görüntünüz, bilginiz yok zaten burada. Yanıtımız o anlamda Adana'ya gidiyor. Artık işaretleyelim. Adana diyoruz. Bir daha bir kontrol edelim de şöyle. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. altıncı sorunun çözümüyle karşınızdayım. altıncı soruda yanıtımız Ceyhan. Şekildeki sabit periyotlu kaynağın oluşturduğu dalgaların X ve Y ortamlarındaki görünümü verilmiştir. Tamam mı? İyi. Buna göre diyor. Şekle bakacağız zaten birazdan. Yargılarından hangileri doğrudur diye bakıyoruz. Şimdi bakıyorum şimdi. X ve Y farklı ortamlar var. Yani aslında burada şu kesikli çizgiler var ya arkadaşlar. Bunlar kopya gerçekten de. Yani burada olman gereken yer, buradan dümdüz gittiğinde olman gereken yer şu mavi kesikli çizgi. Ama ne olmuş bak, görüyor musun? Yani şurada o parça geride kalmış. Geride kalma olayı nasıl oluyor biliyor musun? Yavaşlamış. Yavaşladı. Bunu söyleyebilirim. Ne zaman yavaşlarsınız? Ortam derinliği değiştiği zaman yavaşlarsınız. Yavaşladıysa o zaman geçiş yaptığımız yer sığ ortamdır. Tamam mı? Derinliğin az olduğu ortamdır. Buna lütfen dikkat. E burada da aynı şekilde olacak. Yani ilerledikçe daha fazla dalga yani kısmı Y ortamına geçtiği için yani sonuçta geride kalma miktarı artık daha da belirgin hale geliyor. Şimdi buraya baktığımız zaman ne oluyor? X'ten Y'ye geçen dalgaların dalga boyu azalır. Sığ ortama geçerseniz bakın tekrar X eşittir V T'den gidelim. Ee, yani periyodik dalgalarda periyot kadar sürede kat ettiğiniz mesafeye lambda denir. İsterseniz T yerine bir bölü F koyabilirsiniz ve V'yi lambda F diye ifade edebilirsiniz. Ya da bunu orijinalde kullanabilirsiniz. Sizin bileceğiniz bir şey var. Şimdi dalgaların dalga boyu yavaşladıysan bak şimdi frekansı değiştirmiyorum o zaman. Kaynak belirliyor çünkü bunu sadece ve sadece. Eğer hızın azalırsa lambda da azalır. E biz bunu söyledik, sığ ortama geçiyoruz dedik. Bunu kabul ediyoruz o zaman. iki. X ortamı Y ortamından derindir. Y ortamı sığ dedik.
E, o zaman X ortamı ona göre derin oluyor. Bunu da kabul ediyorum. Üçüncüye geldim. X'ten Y'ye geçen dalgaların periyodu ya da frekansı, ikisi birbiriyle aynı şey, bağlantılı yani. Bunu sadece kaynak belirler arkadaşlar. Kaynaktan çıkan dalganın frekansının ya da periyodunun neyse konuştuğumuz şey o saatten sonra değişmesi mümkün değildir. Tamam mı? Kaynak belirler bunu. Artar azalır diyemezsin, bu gider. O zaman yanıtım nereye gider? Ceyhan'a gider. Şöyle bir daha bir bakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. yedinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. yedinci soruda yanıtımız Denizli. Bazı sesleri insan kulağı duyamaz. Duyduğumuz frekans aralığının dışında kalan seslere frekansına göre ultrasonik ya da infrasonik ses adlandırması yapılır. Şimdi diyelim ki şöyle diyelim, insan kulağı, ondan da bahsedelim. Yaklaşık olarak yirmi ila yirmi bin Hertz, tamam mı? yirmi Hertz ile yirmi Hertz anlamında, tamam mı? Aralığını duyuyoruz biz. Bu taraf arkadaşlar bakın, ultra dediğiniz zaman hani böyle üst, süper, yani güçlü anlamında geliyor ya. O zaman sen işte şöyle diyeceksin. Burası yirmi binden sonrası frekansın yüksek tarafı burası ya. Ultrasonik. Burası. O aklında kalsın. Burası ben biraz kafa karıştırabiliyor. Ultra lafından tutturabiliyoruz bunu. Öteki de o zaman infrasonik. Tamam mı? Bu şekilde aklınızda olsun. Bunlar da dışı. Evet, adlandırması yapılıyor. Buna göre diyor. Buna göre hoppa, gene ben bunu niye çizer oldum ya? Allah Allah. Böyle bir yani nokta koyacağız. Buna göre gibi örneklerden hangileri bu türden sesler çıkartabilir? Şimdi gerçekten de yunuslar, yani onların çıkardığı sesle iletişimdir, şeydir, balık sürülerinin yeridir, ona göre avlanmadır, hayvanı yönlendirmedir yapıyorlar. Yunuslar, yarasalar, yani bunlar yani bizim kulağımızın duyamadığı sesleri çıkaran ve duyabilen hayvanlar. Yunusların da ne kadar zeki olduğunu konuşmaya gerek yok. Böcek kovucu cihazlar. Mesela prize takıyorsun, oradan sivrisinek, bilmem bilmem ne başka haşerat gelmesin diye böyle yani senin kulağının duymadığı sesleri çıkarabiliyor. O anlamda bu da yani o sese örnek olarak verilebiliyor. Ama M R cihazı arkadaşlar radyo dalgaları kullanıyor, tamam mı? Radyo dalgaları. Şimdi bu şöyle diyeyim, elektromanyetik dalga, bu ses değil. Onun için buna örnek gösterilemez. Bunu bir belirtelim. bir ve iki oluyor. Yanıtımız da Denizli oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. sekizinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. sekizinci soruda yanıtımız Ceyhan açılmış. Ses ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir bakalım. Sesin frekansı azalırsa ses incelir. Yani kadın erkek yani karşılaştırması daha kolay, günlük hayattan örnek ya. Kadınların sesi daha incedir arkadaşlar. Ses frekansı yükselirse ses incelir. Bak tekrar söylüyorum. Frekans yazalım. Frekans artarsa incelir. İnce ses. Öyle yapalım. Tamam mı? Bu o anlamda yanlış oldu galiba. İki. Sesin yüksekliği sesin şiddetini gösterir. Ne yazık ki bu kavram yanılgısıdır. Onu bilerek vurguladım ben burada. Mesela şöyle değil. Televizyonun sesi çok yüksek, kıssana dedim mi? Orada aslında televizyonun çıkardığı sesin hani şiddetinden bahsediyoruz biz. Tamam mı? Yani orada yükseklik günlük hayattaki kullanımı öyle olabilir ama bu kavram yanılgısıdır. Fiziksel anlamda, fizik dersi anlamında hatadır. Sesin yüksekliği dendiği zaman arkadaşlar, tamam mı? Şöyle, bu frekanstır. Tamam mı? Lütfen dikkat. Frekans. Yani burada sesin şiddetini gösterir lafı o zaman yanlış oluyor. Ona lütfen dikkat edelim. üç. Sesin şiddet birimi desibeldir. Doğrudur. Yani o sesin miktarının bir ölçüsü olmak zorunda. Hani ne kadar şiddetli bir ses olduğunu anlatmak adına desibel birim olarak kullanılıyor. Bu doğru bir yani kavram oluyor, önerme oluyor. O zaman sadece üçüncü önerme doğru oldu. Yanıtımız da Ceyhan'a gitti. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.